Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz indüksiyon EMK. Bakın burada bir formül yazdık. Epsilon eşittir eksi delta phi bölü delta t. Burada epsilon dediğimiz indüksiyon EMK, elektromotor kuvvet. Yani iki nokta arasındaki potansiyel fark gibi düşünün. Fakat bunu indüksiyon ile elde edecekmişiz. İndüksiyon tetikleme demek. Peki ne gerekiyormuş? Delta phi bölü delta t. Bu ne anlama geliyor? Bakın zamanla akının değişmesi gerekiyor. Ya da başka bir ifade, akının değişim hızı EMK'yı verir. Yani bu şu anlama geliyor. Akıyı zamanla ya arttıracaksınız ya da azaltacaksınız. Eğer akı değişmiyorsa herhangi bir potansiyel fark ya da indüksiyon EMK oluşmaz. Akıyı değiştirmenin ise kaç türlü yolu var? Bakın birkaç tane yolu var ama ben size daha çok karşınıza çıkacak iki şeyi söyleyeyim. Ya manyetik alanı zamanla değiştirirsiniz, alanınız sabittir. Ya da manyetik alan sabittir ama alanla zamanla oynarsınız. Bakın bu ikisini yaptığınız zaman EMK oluşur. Ya manyetik alanı değiştireceksiniz ya da alanı değiştireceksiniz. Bu değişimlerden herhangi biri varsa iki nokta arasında bir potansiyel fark oluşur. Peki başındaki eksi işareti nedir? Lenz kanunundan geliyor. Lenz kanunu der ki kendisini oluşturan etkene karşı koyacak şekilde bir EMK oluşur. Yani şunu demek ister. Akı arttıkça azaltacak yönde bir akım oluşur. Azalıyorsa da arttıracak yönde bir akım oluşur. Bence çok basit. Peki manyetik alanı nasıl değiştirebiliriz? Mesela şöyle olsun. Elimizde bir mıknatıs, kutupları N ve S. Burada da bir bobin olsun. Şöyle bir sarımlarımız var ve buraya bir direnç bağlarız. Arkadaşlar şu durumda herhangi bir akım oluşmaz. Neden? Bizim çünkü delta phi'ye ihtiyacımız var. Zamanla bunu değiştirmemiz lazım. Peki akı neydi? B çarpı S'ti. Bu bobin için ise B çarpı S çarpı N. N sarım sayısı. Manyetik alan var mı burada? Var. Bakın bu mıknatısın N'den çıkıp S'e giren manyetik alan çizgileri var. Peki bobini nasıl etkileyecek o? Bakın bu N'den çıkan manyetik alan çizgileri bobinin içerisinden girip dolaşıp tekrar S kutbuna girecek. Demek ki bu tarafa doğru bir manyetik alanım var. Dolayısıyla akım var. Bu akıyı zamanla değiştirmem lazım.
Bunun yolları nedir? Mıknatısı yaklaşıp uzaklaştırabilirsiniz. Bobini yaklaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Bunların tümünde akı zamanla değişir. Mesela biz şöyle diyelim. Bu mıknatısı bu tarafa doğru V hızı ile yaklaştıralım. Arkadaşlar mıknatıs yaklaştıkça buradaki manyetik alan yavaş yavaş artar. Dolayısıyla akı değişimi gerçekleşti. Demek ki bu direncin üzerinden bir indüksiyon akımı geçer çünkü uçlarında indüksiyon EMK oluştu. Peki bu akım ne tarafa doğru olacak? Bakın orada eksinin anlamını söylerken Lenz kanunu kendisini oluşturan etkene karşı koyacak şekilde davranır dedik. Peki burada manyetik alan artıyorsa, akı artıyor. Oluşan indüksiyon akım onu azaltmaya çalışacak. Yani bu artıyorsa azaltmak için ters yönde bir manyetik alan oluşturmaya çalışacak bu bobinden geçen akım. Peki bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşması için dört parmak akımı baş parmak B üssünü göstermeyecek mi? Dolayısıyla bu bobinin üzerinden yukarı yönde bir akım geçer ve bu indüksiyon akımının yönü bu tarafa doğru olacaktır. Yine başka bir örnek daha verelim. Bu sefer diyelim ki S kutbu, N kutbu. Burada yine bir bobin olsun. Direncimiz var. Kapalı bir sistem oldu. Bu sefer de mıknatısı uzaklaştıralım V hızıyla. Arkadaşlar burada bir manyetik alan var mı? Var tabii ki. Mıknatısın manyetik alanı bakın N'den çıkacak. Bobini de şöyle etkileyecek. Peki akımız da var ama zamanla akıyı değiştirmen lazım. Bakın mıknatısı uzaklaştırıyorum. Dolayısıyla bu B'nin azalması gerekiyor. Akı azalıyor. Dolayısıyla burada artık indüksiyon akımı oluştu ve bu direncin uçlarında indüksiyon EMK oluştu. Peki mıknatısı uzaklaştırırken bu B azalıyorsa oluşan indüksiyon akımını ne yapmaya çalışacak? Arttırmaya çalışacak. Yani onunla aynı yönlü bir B üssü oluşturur. Yine bu tarafa doğru bir B üssünün oluşabilmesi için dört parmak akımı baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecekti. Bu akımın oluşturduğu B üssü bu. Dolayısıyla akımınız bakın şu yönde olacak. Bir başka örnek daha. Bu sefer iki tane bobinimiz olsun.
Burada bir pilimiz var ve şuraya bir reosta yerleştirelim. Bobinimiz yine, fakat bunda pil yok. Şimdi normal şartlarda doğru akım kaynağımız, burada bir pilimiz var. Bu bir potansiyel fark oluşturur. Dolayısıyla şu yönde akım geçer. Bu yönde akım geçince bu ortamda bir manyetik alan oluşmadı mı? Onun yönü nasıl buluyorsunuz? Dört parmak akımı gösteriyor, baş parmak manyetik alanın yönünü. Bakın bu akımın oluşturduğu manyetik alan bu. Peki diğer bobini nasıl etkileyecek? Bakın bu kutuptan çıkacak, bu bobin içerisinden geçecek bu tarafa doğru. Soru şu olsa idi, reosta sürgüsü ok yönünde çekilseydi. Bakın şuradaki direnci zamanla arttırıyorsunuz. Dolayısıyla bu akım ne yapacak? Azalacak. O akım azalınca o bobindeki manyetik alan azalacak. Bu B azaldı. Dolayısıyla bu B de azaldı. Peki burada EMK oluşacak mı? Tabii ki. Akı zamanla değişti. Burada bir EMK oluşur. Bu dirençten bir akım geçer. Peki hangi yönde geçer? Bakın B'niz azaldı. Dolayısıyla onu arttıracak yönde olmalı B üssü. B üssü bu tarafa doğru. Peki o tarafa doğru olması için bu bobinden şu yönde akım geçmeli. Bir başka örnek daha. Diyelim ki burada bir teliniz var. İ akımı geçiyordu. Şurada da bir çerçeveniz var. Bu çerçeveyi bir yönünde, iki yönünde ve üç yönünde hareket ettirirsem bu çerçeveden hangi yönlerde akım geçer? Şimdi arkadaşlar burada çerçevenin bir alanı var. Fakat manyetik alan var mı? Tabii ki var. Bu akımın bu bölgede oluşturduğu manyetik alan hangi yönde? Baş parmak akımı, dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Dolayısıyla bu akımın bu bölgede oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden içeriye doğru. Akım var mı? Evet, bunun alanına S diyecek olursak akımız var. Peki bu çerçeveden akım geçmesi için bu akının zamanla değişmesi gerekmiyor mu? Peki siz onu tele paralel yönde bir yönünde hareket ettirirseniz şu çizgi üstündeki manyetik alan değişir mi? Değişmez. Akı değişir mi? Değişmez. Dolayısıyla bir yönünde herhangi bir indüksiyon akım oluşmaz. Peki iki yönünde çekersem, arkadaşlar telden uzaklaştıkça bunun içerisinden geçen B manyetik alanın şiddeti azalmaz mı?
İki yönünde azalırsa oluşan indüksiyon akımımız var. Peki bu indüksiyon akımı ne yapacak? Bu B azaldığı için onu arttırmaya çalışacak. B üssü. Aynı yönlü olması gerekiyor. Arttırmaya çalışıyor. Peki o yönde bir manyetik alan oluşması için bu çerçeveden, bu bir çember de olabilirdi. Hangi yönde akım geçmeli? Dört parmak akımı baş parmak manyetik alanın yönünü göstermeyecek mi? Yani 2'de şöyle bir indüksiyon akımı geçer. Yani çerçevede şöyle dolaşarak bu yönde geçer. Peki 3'te, bakın arkadaşlar 3 dolaylı olarak da olsa telden uzaklaştırıyorsunuz. Çünkü o yönün bir bu doğrultusu bir de bu doğrultusu. Bu doğrultudan dolayı değil ama telden uzaklaştığı için 2 gibi indüksiyon akımı geçer. Evet, manyetik indüksiyonla ilgili biraz soru çözelim. Sizin için örnekler yazdım. Birinci örnekte iki tane çemberi paralel yerleştirmişim. Arasına da bir mıknatıs koymuşuz. Soru şu: mıknatıs serbest bırakılırsa bu çemberlerden hangi yönde indüksiyon akımı geçer? Arkadaşlar bir kere ortamda manyetik alan var mı? Bir bakın bakalım. Demiştik ki mıknatısın N kutbundan çıkar, S kutbuna girer. Yani buradan giren manyetik alan çizgisi çemberin içinden geçecek. Şöyle. Devreyi şöyle dolaşacak ve tamamlayacak. Buradan da girecek ve şöyle çıkacak. Ancak mıknatısı y ekseninde şöyle serbest bırakmışım. Bu mıknatıs aşağıya doğru yaklaştıkça alttaki çemberde oluşan manyetik alanınız artar. Bundan uzaklaştığı için bu da azalır. Dolayısıyla artık elinizde bir akı değişimi var. Bu çemberlerde indüksiyon akımı oluşur. Peki bu alttaki çemberde manyetik alan artıyorsa, akı artıyorsa oluşan indüksiyon akımı onu ne yapmaya çalışacak? Azaltmaya çalışacak. Ters yönde oluşur. Peki bu yönde manyetik alanın oluşabilmesi için ne yapıyorduk? Dört parmak akımı gösteriyordu. Manyetik alan baş parmağın gösterdiği yönde oluşuyordu. Dolayısıyla aşağı yönde oluşabilmesi için bu çemberden geçen akımın şöyle dolaşması gerekmez mi? Yani bu çemberde şu yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Onun oluşturduğu B üssü bu yani. Tersten geliyoruz. Peki üst tarafta ne oluyor? B manyetik alanı azalıyordu. Bu sefer orada oluşan indüksiyon akımı onu ne yapmaya çalışacak? Arttırmaya çalışacak. B üssü böyle oluşacak. Peki o yönde bir B üssünün oluşabilmesi için akımın bu tarafa doğru gitmesi gerekmez mi? Dolayısıyla manyetik alan yukarıya doğru olacak. Bu çemberde de oluşan indüksiyon akımı bu. Bunun oluşturduğu B üssü bu olacak.
Bir başka örnek, düzgün bir manyetik alan var ve yanında bir çember var. Bakın o çemberi manyetik alanın içerisine sabit hızla sokalım biz. Girerken, içinde ve çıkarken hangi yönlerde indüksiyon akımı oluşur diye soruyor. Arkadaşlar bu çember bu manyetik alanın içerisine girerken içinden geçen akı, manyetik alan çizgi sayısı artmayacak mı? Dolayısıyla burada artık indüksiyon akımı oluşacak ve bu artan manyetik akıyı ne yapmaya çalışacak? Azaltmaya çalışacak. Yani çemberin içerisinde bu B artıyor ise, B'nin oluşturduğu akı artıyorsa çemberin içerisinde çarpı şeklinde, yani sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alan oluşması lazım. Bunu oluşturan nedir? Çemberden geçen akım olacaktı. Peki sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alan oluşması için dört parmak akımı baş parmak manyetik alanı gösterecekse demek ki çember içeriye girerken iki yönünde bir indüksiyon akım oluşuyor. Peki içindeyken arkadaşlar tamamen girdikten sonra çıkana kadar bu alandan geçen manyetik alan sayısı, çizgi sayısı değişir mi? Değişmiyor. Dolayısıyla içindeyken akı değişimi yok. Ve indüksiyon akımı da bu sebepten dolayı oluşmaz. Peki çıkarken çemberin içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısı gitgide azalacak. Şu an maksimumdu, gitgide azalacak. Akı azalıyorsa oluşan indüksiyon akımı onu ne yapmaya çalışacak? Arttırmaya çalışacak. Yani çemberin içerisinde oluşan manyetik alan buna destek olacak nokta şeklinde bir manyetik alan oluşturması lazım indüksiyon akımı. Peki nokta şeklinde oluşabilmesi için dört parmak akımı, yani şu yönde akım geçerken nokta şeklinde, yani sayfa düzleminden dik dışarı doğru olmaz mı? O yönümüzde nedir? Bir yönüdür. Demek ki girerken 2, çıkarken bir yönünde olacak. Hemen altında bir soru var. İki tane bobin, sarım sayıları n ve 2n'miş ve kesit alanları A imiş. T süre sonra ikinci şekle getiriyorsam oluşan indüksiyon EMK ne olur diye sorar. Arkadaşlar bu bobini manyetik alana şöyle yerleştirdiğim için burada akı nedir? Maksimumdur. Dolayısıyla birinci ve ikinci bobinde oluşan manyetik akımız ne kadar? Phi1 B çarpı N çarpı A kadar burada, B çarpı 2N çarpı A kadar da burada ve bunların toplamı kadar bir akı olacak. Yani dolayısıyla B çarpı A çarpı 3N olur.
Peki ikinci durumdaki akımız ne kadar olacak? Bakın arkadaşlar, şundan halen maksimum şiddette manyetik alan geçerken burada tellerin arasından geçen manyetik alan alanlara dik değil paralel. Dolayısıyla şu kısımda herhangi bir akı yok. Var olan akımız sadece ne burada? O da B çarpı A çarpı N kadar. Peki bizim formülümüz neydi? Epsilon eşittir eksi delta phi bölü delta T idi. Akı değişimimiz ne kadar? Ban eksi 3 ban olduğuna göre eksi 2B çarpı A çarpı N. Geçen süremiz ne kadar? T'ymiş. Dolayısıyla bakın eksi eksi burası artı olacak. 2 çarpı B çarpı N bölü T kadar indüksiyon EMK'mız oluşur. Bir başka örnek, düzgün bir B manyetik alanımız varmış. İçerisine bir çemberi yerleştirmişiz. Fakat bu sefer çemberi hareket ettirmiyoruz. Diyor ki buradaki manyetik alanın zamanla değişim grafiği budur. Dolayısıyla bakın siz çemberin alanını S derseniz şu an akınız ne kadar? B çarpı S kadar. Birinci zaman aralığında B'yi hiç değiştirmemişiz. Dolayısıyla birinci zaman aralığında herhangi bir indüksiyon akımı oluşmaz. Neden? Akı değişimi yok çünkü. Kaldı ki siz bu grafikte manyetik alanı S ile çarparsanız akıyı bulursunuz. Bakın burada akı değişimimiz yok. Peki ikinci aralıkta ne yapmışız? Manyetik alan şiddetini yavaş yavaş azaltmışız. Dolayısıyla akı azalmış. Peki buradaki manyetik alanımız ne tarafa doğru? Nokta şeklindeydi. Peki manyetik alanımız azalıyorsa oluşan indüksiyon akımımız var artık ve bunu ne yapmaya çalışacak? Desteklemeye çalışacak. Yani nokta şeklinde bir B üssü oluşacak. O yönde oluşabilmesi için manyetik alanın çember üzerinden geçen akımın bakın dört parmak akımı gösterecek yönde, yani şu yönde oluşur. İkinci aralıkta oluşan akımın yönü böyle gösterilir. Peki sonra ne oluyor? Sonra şu olacak. Burada manyetik alanımız sıfır olmuş ve negatif tarafa geçmiş, yön değiştirmiş. Artık buradaki manyetik alanınız çarpı oldu. Dolayısıyla buradaki manyetik alanınız çarpı ve siz manyetik alanı arttırıyorsunuz, akınız da artıyor. Çarpı yönde, yani sayfa düzleminden içe doğru olan akınız artıyorsa oluşan indüksiyon akım onu ne yapmaya çalışacak? Azaltmaya çalışacak. Nokta şeklinde bir manyetik alan oluşabilmesi için bu çemberden de dört parmağın gösterdiği yönde bir akım geçecek. O da ikinci aralıktaki gibi aynı yönde bir indüksiyon akımı geçer.
Bir soru daha, bobinlerimiz var, arada mıknatısımız var ve bunlar sabit hızla birinci bobin V, ikinci bobin 2V, bu bobin de ona V büyüklüğünde sabit bir hızla yaklaştırılıyor olsun. Peki ortamda bir manyetik alan var mı? Mıknatıs varsa muhakkak vardır. Peki o bobinleri nasıl etkileyecek? Bakın en kutbundan çıkartıyorsunuz bu manyetik alanı ve devreyi tamamlıyorsunuz. Bu bobinin içinden geçip böyle oluşuyor. Peki birinci bobin ve ikinci mıknatısınız 2V hızıyla hareket ettirilirse mıknatıs bu bobinden uzaklaşıyor. Dolayısıyla bu bölgede oluşturduğu manyetik alan azalır. Burada artık indüksiyon akımı oluşur, indüksiyon EMK'nız oluşur demek. Peki B azalıyorsa buradan geçen akım ne yapmaya çalışacak? Bu B'yi desteklemeye çalışacak. Yani aynı yönlü bir manyetik alan oluşturacak. O yönde bir manyetik alan oluşabilmesi için bu bobini kavrayacaksınız. Baş parmağınız B üssünü gösterecek. Dolayısıyla akımınız şu yönde geçmeli. Dört parmak akımı gösterirse iki yönünde bir akım oluştu. Peki öbür bobine baktığımızda bu sefer mıknatıs ile bobin birbirlerine yaklaşıyorlar. Dolayısıyla bu manyetik alan hunharca artıyor. Burada oluşan indüksiyon akımı bu oluşan ve artan manyetik alanı azaltmaya çalışacak. Yani ters yönde bir B üssü oluşacak. Peki bu yönde bir B üssü oluşabilmesi için bu bobinden hangi yönde akım geçmeli? Dört parmak akımı baş parmak B üssünü gösterecekse bu bobinden şu yönde akımlar geçmeli. O akımı takip ederseniz bakın dört yönünde olmalı.